Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar akşam üzeri hava serinledi. Şöyle pazardan aldığımız gökü bir kaldırayım dedim arkadaşlar. Geçen Gökhan abi uçurmuş. Bayağı da beğeni aldı kuş. Şöyle bir de ben kaldırayım bakayım. Kuşumuz neler neler yapacak. Şimdi bunun altına kuş sermek gerekecek ama içerideki kuşlar da ayağını kesen fırlayabilir. Bu biraz uça dursun. Size minik dostumu tanıştırayım. Arkadaşlar Gökhan abi fare yakalamak için kapan kurmuştu. Buna minik bir tane dostumuz yakalanmış. Michelangelo. Kendisi Antalya yöresine özgü bir kertenkele arkadaşlar. Birazdan salacağım Michelangelo'yu. Hatta videoda şöyle salalım da gitsin. Lan Michelangelo. Hadi git. Ölü numarası yapıyor arkadaşlar. Çık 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 çık. Hadi çık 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 çık. Yürü git.
İyi. Taşların arasına girdi. Bu arada Gök'ü galiba Gökhan abi sabahtan uçurmuş arkadaşlar. Ee, Gök direkt gelip buraya indi. Michelangelo'yu da saldık. Şöyle biraz burada çalışma yapmış reisimiz. Böyle kümesin kapağını açalım biraz. Kuşlara biraz yem verelim. Çok fazla vermiyorum ki sabah karınları tok olmasın arkadaşlar. Sabah aç olmaları gerekiyor. Çünkü Gökhan abi biliyorsunuz uçuruyor bunları arkadaşlar. Açmaması lazım yani. Şöyle kümese de dekor yapmış. Önünün arkasını filan çimle kapatmış. Güzel de olmuş yani. Başarılı bir operasyon. Fare kapanına Michelangelo'nun yakalanması da enteresan tabii. Demek ki o da karnı acıkmış. Burada fazla kuş yok şimdilik arkadaşlar. Burayı muhtemelen pazar günü dolduracağım. Gel. Uçurduğum şekeriyi buradan alıp buradan alıp şeye götürdüm arkadaşlar. Hmm, terasa. Çünkü kuş yavruya kusmamıştı. Gel. Benim Sivas'ın kızına Sivas'ın kızına vurdum arkadaşlar. Sivas'la Karaçil'in eşlemiştim daha önceden biliyorsunuz çatıda. Ya da bilmeyenler vardır. Karaçil Gökhan abinin Canosu'nun kızı arkadaşlar. Arka, e, altından çıkan kara çakmaklılara Karaçil diyoruz. Bozkirli olanlara Cano diyoruz. Ee, onunla işlemiştim. Bir tane bozkirli ayna kuyruk verdi. Kuş Sivas. Ee, hiç ayna kuyruk vermiyordu arkadaşlar. Yani kaç dört beş senede bir tane ayna kuyruk aldık. O da Karaçil dişiyle. Şimdi onu burada kovalıyorduk. Sonra dedim onu çatıya alayım. Bir eşe, eşe atacaktım onu. Bir tane erkek boştaydı. Eşe atmak için götürmüştüm ee, kızını. Biraz uçurduk. Sökmeden götürdüm. Ee, burada da şeker erkeği uçuruyorduk. Yani dişi diye uçuruyorduk kuşu da. Kuş erkek çıktı. Ee, böyle çok naifti. Dişiye benziyordu kuş.
Hatta burada bir tane dişi, diğer e, bir erkek yumurtaya yatıyordu. Bu da yumurtaya yatıyordu. Bir dişi daha yatıyordu. Dedim herhalde bir erkek. E, iki dişi bunlar. Üç kuş vardı şu küçük kümeste. Bu da erkek çıktı yani. Şekeri uçurduğumuz şekeri de erkek çıktı. Onu da şimdi götürdüm. Sivas'ın kızına vurdum. Sivas'ın kızı da aynı bu renkte arkadaşlar. Şu ortadaki bozkirli gibi. Bunun ayna kuyruğu. Bakalım o ikisinin de hem yani yavruya kusma evresini tamamlaması lazım. Çünkü burada kuş inip kalkıyor, inip kalkıyor. Bu baş kanadı böyle filiz taze. İnip kalktıkça bu şeyi yiyor. Ee, taze kanata sert kanat vurduğu için baş çeleği patlatıyor. Bir patlattı, çektim. Ee, tekrar patlatmaması için hem dedim baş kanat gelsin, hem de o anda yavruya kusmuş olsun. Şimdi ee, Sivas'ın kızıyla eş alıp yumurta yapsınlar. Ee, bir yavruya kussun. Ondan sonra bir de yavruya kustuktan sonra burada getirip tekrar nefeslendireceğim. Tekrar uçuracağım. Şimdi onun iki tane de e, şekeri kardeşi var. Bir tanesi aynı fotokopisi, bir tanesi annesinin renginde arkadaşlar. Onları da Gökhan abiye vereceğim. Buraya getireceğim. Belki birini ben kovalarım yine. Birini Gökhan abi kovalar. Ona renk, yani buraya gelecek iki yavrusu. Onlar burada uçacak. Ondan sonra bakıcı gelecek buraya. Muhtemelen bu pazar gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ortalama bir on on iki tane bakıcı gelir. Tekrar şu kasaları falan dışarı çıkarttım. Bayağıdır dört beş gündür güneşte bırakıyorum. Üstlerine çamaşır suyu falan dökmüştüm hani dezenfekte olsun diye. Yeni gelen kuşlar maksat şey yapmasın. Hani benim kümesimin kendi hastalığı varsa hastalık kapmasın diye. Kasalar da bayağıdır dışarıda arkadaşlar. Bu üçü burada tek. Dedim beyazın bir tanesini kaybettik. Ee, iki tanesi de Gökhan abinin orada arkadaşlar. Rahatsızlandı beyazlar. Şu an iyi durumları da. Rahatsızlandı diye oraya götürmüştük. Bozkirli'nin bir tanesi de öldü arkadaşlar. Durup dururken. Hayvan burada fare dışkısı mı yedi artık? Bir şey mi yedi bilmiyorum yani. Akşam böyle sapasağlam kuş. Sabah küt diye gitti arkadaşlar. Bir tanesi burada duruyor. Ee, bunlar şu iki tane karaçilde mıhçı arkadaşlar. Bu dişi.
Bu ikisi şeye bakıyordu. Hmm. Sivas'ta şekerinin yumurtalarına bakıyordu. Yani o yumurtalar bunların altındaydı. Ben Sivas'ta şekerinin yumurta yavruları çıktı. Bir hafta falan baktılar. Bu dişi bir anda bir rahatsızlandı. Yani burada kertenkele dışkısı mı yiyorlar, fare dışkısı mı yiyorlar? Bir şey yiyorlar, bir anda rahatsızlanıyor. Anlamadım yani. Çok ben bu kümese çok sirkülasyon yapmıyorum arkadaşlar. Yani yapıyorsam ya toptan yapıyorum yani. Ya toptan bir bakıcı geliyor. O da dört beş ay sürüyor. Sonra oyun kuşu geliyor. Onlar da biraz bir duruyor. Yani böyle sürekli günlük sirkülasyon olmuyor. En son miroları getirmiştik. Şu yan şu yan kümes de bu değil de. Şu kümes benim yandaydı. Onun o kapı arasından bir tane gelincik girdi arkadaşlar, biliyorsunuz. Gelincik de maalesef iki miro yavru, bir esasi, e, Gökhan abinin de iki üç tane oyun kuşu vardı. Hepsini telef etmişti. O yüzden miroları da kaldırdık buradan. Yani buraya miro. Ne zaman miro indirsek başına bir iş geliyor. O yüzden burada miro tutmuyorum. Kış gelince hani site boşalırsa belki terasta uçurabilirim arkadaşlar. Ya da bilmiyorum yani kışın durumuna bir bağlı. Belki canım sıkılırsa tekrar hani böyle toplu yedi sekiz tane değil de bir tane iki tane yavru getirip burada kovalanabilir. Hani çalışma yaptığım yavrulardan. Bunlar Mıhçilerde Açin Ayhan diye bir oyun kuşu sanat adlı bir kitap var. Onun yazarı adam bu işin kitabını yazmış yani. Onun kuşlarından arkadaşlar. Bunlar sağlam damar yani. Daha damar diye getirdim bunları. Ee, içeri kasa koymadığım için şu anda yumurta da almıyorum arkadaşlar. Ben pek oyun kuşu üretmeyi sevmiyorum zaten. Hani şöyle söyleyeyim. Gereksiz üretim yapmıyorum arkadaşlar. Hani kuş ne kadar iyi olursa olsun. Sivas'ta şekerden bile dört senede beş senede örnek veriyorum iki takım üç takım yavrusunu alıyoruz. Uçurursak uçuruyoruz. Uçurmazsam sadece miro ürettiriyorum. Oyun kuşu üretmiyorum. O yüzden bunları da eşlemedim. Geçen Instagram'a atmıştım. Yani iyi sağlam bir damar yakalamak isteyen olursa bunları da sahiplendireceğim. Bunlar Araplardan gelme arkadaşlar. Eski ziht Araplardan gelme. Gözleri falan cam gibi bembeyaz. Bunlar Arapların içinden çıkan karaçil versiyon işte.
Durumlar böyle. Valla bozu uçurup çekelim diyecektim de. Boz da istediğimi şimdilik yapmadı. Bu videoyu böyle kısa tutayım. Güvercinle Yaşam kanalına atarım muhtemelen. Oradan izlersiniz arkadaşlar. Pazar günü bura bayağı bir pazar pazartesi bayağı bir eğlenceli olacak. Kümes yani şu anda bakıcılar için boşaltılıyor. Ee, ayın otuzu gibi de zaten benim iş bitiyor otelde. Askıya alınacağız. Sezon kapanıyor artık. Ondan sonra burada şeye devam. Şu çatıdaydı. Bunu buraya getirdim. Yani masa falan yaparız. Üstüne çay falan içeriz diye. O masayı sürekli sağa sola götürmemek için. Üzerine bir naylon atayım diyordum. Bu da Gökhan abinin çok hoşuna gitmiş. Kullanayım dedi. Dedim ona kullan Gökhan abi, sıkıntı yok. Onu da o kullanacak çardağımızda. Böyle. Şimdi semaveri boşaltacağım. Semaveri götüreceğim eve. Bir dezenfekte etmem lazım. Çamaşır suyuyla bir yıkayayım da semaveri. Şu damacanayı da götürelim. Bunun içine de bir çamaşır suyu falan dökelim. Bunu da yıkayalım. Ağzına bir kapak. Yani kışa hazırlık olsun. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.